Merhaba Gitar Koçu takipçileri. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu koronalı günlerde dışarı çıkamayınca, biz de eve kapanınca mecburen gitarla daha samimi <laughs> zamanlar geçirmek zorunda kaldım. <laughs> Çoğumuz gibi gitaristlerin. Bir nebze de iyi oldu. Yani gitarla zaman geçirmeyi özlemişim. Bu bahaneyle de hani Gitar Koçu YouTube sayfamıza birçok video yüklemeye başladık. Biliyorsunuz son zamanlarda ya, bu kadar yoğun değildi Gitar Koçu'ndaki videolar. İşlere dalmıştım. Bilmeyeniniz varsa ben aynı zamanda mimarım. Hani bir yerde işe girmiştim. Orada yoğun bir şekilde çalışıyordum vesaire. Bu müzik işlerinden bir nebze uzak kalmıştım. Fakat görünen o ki dünyanın gidişatı da şöyle, hani daha böyle evden çalışma, daha online olarak insanlara yardım etme tarzı şeyler değer kazanmaya başladı. Gitar Koçu da hani bir şekilde bundan herhalde 6-7 yıl önce mi ne başlatmıştım. Hani tabii ki kafamda buralara getirmek gibi bir şey vardı ama hani üzerinde de hiçbir zaman çok yoğun bir şekilde duramadığım bir projeydi. Şimdi bakıyorum da iyi ki yapmışım çünkü şu an değerli olduğunu hissediyorum. Yani Gitar Koçu sayfası, evet, şu an YouTube sayfamız 10.000 civarlarında abone sahibi. Fakat sıfırdan başlamaktan iyidir. Dolayısıyla çok daha fazla yayın yapmayı, canlı yayın yapmayı, işte videolar koymayı düşünüyorum. Tabii geliştirmeye çalışıyorum. Yani neler yapabiliriz? Ne tarzda videolar koyabiliriz? Sizin yorumlarınız gerçekten çok önemli. Çünkü siz neler istiyorsunuz? Bugün de farklı bir şey denemeye çalışacağım. Biraz daha samimi bir yayın. Yani bakıyorum diğer YouTuber'lara, işte daha farklı dallarda. Bir de bizim camiamıza bakıyorum. Bizim camiamızda, yani bu müzik camiasında gitar dersi olsun vesaire, birazcık sanki samimiyet eksik. Evet, çok güzel videolar var. Hepimiz çok güzel videolar hazırlıyoruz. Çok uğraşıyoruz. Ama hani soğuk. İşte ders videosu, işte sola attım bilmem ne. İşte gam çalışın şu. Ben de yaptım bunu. Ben de hazırlıyorum bu tarz videolar. Ama çağımızda, günümüzde biraz da hani samimiyet lazım sanki. Bakalım bu da bir samimi bir video olacak. Şimdi demin çalışıyordum, işte yeni bir parça yükleyeyim. Boşlukta yeni bir parça üzerinde çalışayım falan diye Çalışma, practice yaparken, egzersiz yaparken daha doğrusu aklıma geldi ya, neden hani bir muhabbet tarzında bu egzersiz videosunu kaydetmeyeyim. Hem çok soru geliyor. Ne ekipman kullanıyorsun, işte kayıtları neyde yapıyorsun, hangi programı kullanıyorsun, işte ses kartı kullanıyor musun, işte amfiye mi bağlıyorsun vesaire. Arada da bunlar kaynar. Ha, bunları tekrar etmeyecek miyiz? Belki 10 kere söyleyeceğim. Şu programı kullanıyorum. Aa, bunu daha önce söylemişti. Ya bunu takip etmenin imkanı yok zaten. Yani bunu daha önce söylemiştim, bir daha söylemeyeyim diye. Ki ben geçenlerde şunu okudum. Bir insanın bir şeyi öğrenebilmesi için onu bir kere değil onlarca, belki yüzlerce kez duyması gerekiyor. Bizim de Gitar Koçu YouTube kanalında hep tekrar ettiğimiz, tekrar ettiğimiz, tekrar ettiğimiz birçok şey olacak. Ki kafamıza kazınsın artık. Evet ya, bunu artık ben biliyorum diyorsun. Yani gitar çalarken de çalışırken de öyle. Bir egzersizi ilk çalıştığında o senin bünyene giriyor mu? Hayır, girmiyor. Belki o karşına 5 kere, 6 kere, 7 kere çıkıyor. Ondan sonra bir bakıyorsun senin bu bir parçan olmuş. Şimdi gelelim. Ben ne kullanıyorum? Arkadaşlar ben Cubase kullanıyordum. Fakat sonra karşıma bir program çıktı. Studio One diye. Şu an Studio One 3 versiyonu yüklü. Neden bu yüklü? Açıkçası beni etkiledi program. Etkilemesinin nedeni, ben biraz da mimar olduğum için görselliği, yerleştirilmesi. Yani mesela enstrümanlarım, efektlerim sağda hazır duruyor. İşte ekstradan bir mesela MIDI bir şey yazacağım. Ekstradan bir şey açılmıyor. Aşağıda açılıyor. Mikserim aşağıya geliyor. Şöyle göstereyim. F1 tuşu değil tabii ki. Yanlış oldu. F2 tuşuna bastığım zaman direkt o kanalla ilgili bilgi geldi. F3 tuşuna bastım, mikserim açıldı. F4'e bastım, o kanalla ilgili ayrıntılar sol tarafa geldi. Yani programın arayüzü benim çok hoşuma gitti ve renkleri de çok hoşuma gitti. Yani gözümü rahatsız etmiyor. Öyle güzel renk seçimleri, ton seçimleri yapmışlar ki. Bir de kanallarıma renk dağıtabiliyorum. Bu da hoşuma gitti. Bu hepsinde var ama burada bir mimar olarak benim seçtikleri renkler vesaire gerçekten beni etkiledi. Peki, şimdi gitarım neye bağlı? Gitarım benim prosesörüm bağlı. Çünkü son zamanlarda benim bir ses kartım vardı. M-Audio Fast Track Pro. Mutlaka yayınlarda, kayıtlarda görmüşsünüzdür. Onu anlatıyordum arada.
Bu arkadaş o kadar eskidi ki Windows 10 zaten hak getire. Windows 8 en son driverları Windows 8'den falan kalma ve çok problem yaratmaya başlamıştı Windows 10'da. Ben de sattım. Hatta satarken de dedim arkadaşlar bakın Windows 10'la kullanacaksanız problemli almayın. Hani Windows 7, Windows 8 vesaire kullanıyorsanız alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla size satabilirim dedim ve satıldı. Peki bir de işte bu şey dönemime denk geliyor bu. Çok müzikle iç içe olmadığım dönemde satmıştım. Peki ne yapıyorum şu an? Nasıl bağlıyorum bu arkadaşa? Nasıl gitarı gönderiyorum bu arkadaşa? Arkadaşlar benim aynı zamanda Line 6 X3 Live diye bir prosesörüm var. Bu da çok eski bir prosesör ama kendisi bir sorun çıkartmıyor driverları Windows 10'la. Gayet güzel kullanabiliyorum. Hatta kendi şeylerini bile yükledim buraya. Programın içine. Virtual enstrümanlarını, VST'lerini. Fakat USB bağlantısı var ve ASIO driver var prosesörün içinde. Ya güzel bir prosesör. Evet, para ödüyorsun. Zamanında parasını ödemiştim bayağı. Ama bak yıllardır o kadar öngörülü ki bazı şeyler. Parasını ödediğiniz zaman hakkını alıyorsunuz gerçekten. Bu tarz şeylerde elinizi cebinize atın. Ha, yıllar önce almıştım. Kaç yıldır beni hem sahnede hem kayıtlarda her şeyde idare ediyor. Line 6 firmasının yaptığı POD X3 Live prosesörü. USB ile bağlı. USB 2.0 tabii ki. 3.0 bile değil. ASIO driver'ını okuyor. Program tamam kardeşim ben buna bağlıyım diyor. Buraya gönderilen ton. Hep ses kartıyla kullandığım için şöyle bir sorun yaşıyordum. Prosesörün drive eklediği, işte amfilediği tonu hep gönderiyordu. Fakat şunu da keşfettim son zamanlarda ses kartımı sattığım için. Programlarını ve driverlarını yüklediğim zaman POD, pardon Line 6 yazayım. Line 6 Audio MIDI Devices diye kendi arayüzü çıkıyor. Göremeyeceksiniz tabi burada. Nedir bu? ASIO driver dedim ya. ASIO driver çıkıyor yani. Driver'ın özellikleri yani işte yüksek GPU mu kullansın, işte bitrate'i kaç olsun, buffer size'ı kaç olsun. Şimdi buffer size'ı düşürürsem arkadaşlar kayıtlarda gecikme yaşanıyor. Bu tür ayarların yapıldığı, işte ses kartlarında da olan ayarların yapıldığı kontrol paneli, Sound Control Panel deniyor kendisine. Burada daha önce fark etmemiştim. Input ve recording kısmı varmış. Burada Hardware Monitor Level. Yani arkadaşın monitörünün, yani monitör yapsın mı, yani sesini duyursun mu bilgisayara diyor. Bu açık olduğu zaman prosesörde yazdığım ton direkt olarak duyuluyor. Benim bağlı olduğum monitörlerimden. Fakat bunu kapattığım zaman monitörü, bakın gitti. Şimdi prosesörümden tuner'ı açıyorum. Bypass diyorum. Yani tuner'dayken clean sesi duyursun. Tabii ki duyulmuyor. Ama hardware monitor level'ımı açtım. Gelmeye başladı. Şuradan sesi biraz arttırayım. Bakın gelmeye başladı. Kapatıyorum monitörü. Gelmiyor. Aslında ses bilgisayara gidiyor ama duyurmuyor. Bunun amacı nedir? Okey diyorum şu an. Tamam, böyle olsun. Bunun amacı nedir biliyor musunuz? Burada bir tane track açtım. Benim arkadaşın sesi ona gidiyor aslında. Buradan monitör et dersem duyuluyor programdan. Bana duyur dersem. Ne duyuluyor? Clean ses. Neden? Tuner'dan bypass açmıştım. Burada prosesörüm de tune yapıyor. Onu da görüyorum. Yani tertemiz bir ses yolu. Hiç içine efekt eklemiyor prosesörüm. Şimdi burada üzerine Guitar Rig katabilirim ben. Efektlerime giriyorum. Buradan Native Instruments olduğu için Guitar Rig'i üstüne bir atıyorum. Buradan tonumu seçeyim. Benim yazdığım ton var ünlü, biliyorsunuz. İsteyenle paylaşıyorum onu. Hop. Clean ton, clean ton kalmadı. Peki bakın o MIDI monitörünü açsaydım ne olacaktı? Yine MIDI Devices'a, yani Sound Control paneline giriyorum. Hardware monitor level'ını arttırıyorum. Bakın clean ses de geldi aşağıdan. Belki ayıramayabilirsiniz siz şeyden dolayı da. Clean ses de geliyor aşağıdan. Ben bunu tabii ki duymak istemiyorum. Ne yapayım? Drive bir ton açmışım. Clean'i falan duymak istemiyorum. Prosesörün kendi ürettiği sesi duymak istemiyorum. Ben artık bilgisayarda ürettiğim sesi duymak istiyorum tamamen. O yüzden bu Line 6 Audio MIDI Devices'ın içinde, ki sizde Line 6 olmayabilir ama başka bir prosesör olabilir. Başka bir ses kartı olabilir. Bu ayarın içinden yapıyorsunuz. Buradan kapatıyorum hardware monitor level'ını ve sadece bilgisayarın ürettiği ses geldi. Şimdi burada bir track açtım. Ona dedim ki Guitar Rig 5'i ver. Benim gitarımdan, prosesörümden gelen sesi duy. Peki ben bugün ne yapıyordum? Bugün yeni bir parça çalışıyordum. Çünkü sizlere yeni bir parça yüklemek istiyorum kanala. Aslında bu parçaya biraz aşinasınız. Ne biliyor musunuz bu?
Kısalım. Bilenleriniz var mı? Arkadaşlar bu şarkının ismini ben Asfalt koymuştum. Bu parçayı ben Fallen için yaptım. Ama Fallen benim ve şarkıların değerini bilmediği için kaybettiler beni ve şarkıları da dolayısıyla kaybettiler. Sonracıma ben bu şarkıyı boşa düşmesin ya yayınlarımda kullanayım dedim ve biliyorsunuz altta duyulur bu böyle diye YouTube'a koyduğum videoların alttan bunu veririm böyle hafiften. Dedim ki bu arkadaşı ben neden böyle sololaştırmayayım ya? Bir de bu Phrygian şeyinde, modülasyonunda, modunda bir değişiklik olur, hava gelir. En son Phrygian ne yapmıştık hatırlıyor musunuz? Yatağını. Yatağın Phrygian'daydı. Bu da bir Phrygian modunda gelsin, bir değişiklik olur. Minör minör takılıyoruz. Gerçi en son Dorian modumuz var. Dorian modumuzu da çok sevdik. Bir tane de Phrygian daha gelsin dedim. Üzerine çalışıyordum. Fakat şöyle önceden birazcık tıklatayım, tınlatayım size bakayım. Bir de drop D bu ha. Evet be. Nasıl öttürüyorum bak. Rockstar filmini seyrettiniz mi? Bir saniye. Rockstar filmini seyrettiniz mi bilmiyorum ama başlarında şöyle bir muhabbet vardır. Prova ederler şarkıyı. Gitarist böyle öttürür, tamam mı? Vokalist durdurur. Hayır der, öyle ötmüyor. Bak der, kaseti açar böyle. Kaset var bir de. Kasetten dinletir. Bak der. Şöyle ötüyor filan. Ya ne olacak filan, aynısı duyuluyor der. Hayır bunu yapmanı istiyorum der. Gitarist şey yapar böyle. Burada da öyle bir şey. Drop D'yi aldığımızda çok güzel öter. Üstel. Evet. Devam edelim. Şimdi parça şöyle bir şeyler olacak. Phrygian'dan olacak. Giremedim, özür dilerim. <laughs> Biz de hata yapıyoruz yani. Aa, geç kaldım yine. Bir daha.
Böyle bir şeyler olacak. Tamam, bunu kaydedeceğim de çoğu yerinde yine doğaçlama çalacağım. Biliyorsunuz benim öyle bir huyum var. Doğaçlama takılıyorum. Kayıtlarda bile doğaçlama takılıyorum. Sonra bir de aynısını çalamıyorum zaten. Canlı yayınlarda hepsinde filan farklı çalıyorum. Fakat bir kısmı var arkadaşlar. Şurası. Aha, burası değilmiş. Nerede o? Ha, biraz daha ileride alayım. Pardon. Bakayım burası mı? Güzel değil mi? Şimdi buraya güzel bir şey yazayım dedim. Tabii ki şimdi doğaçlama ayrı. Doğaçlama zaten benim içimde olan şeyler. Onu tık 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 çalıyorsun, tamam mı? O sırada. Hani ufak ufak değişiklikler oluyor ama çalıyorsun. Fakat bu tarz yerlerde birazcık çalışma gerektiriyor. Şu şeyimi yine açacağım ben arkadaşlar. Çünkü birazcık hafif gecikme var. Ayarları şimdi yapmak istemiyorum. Monitörümü yine açıyorum. Şu şeyi kapatıyorum. Gitar 2. Prosesörümden alacağım sesi. Evet, çok güzel. Evet. Şimdi burada bir tapping yapayım dedim ama tapping özel olsun dedim. Yani hem Phrygian'a uygun olsun hem de her seferinde çalabileyim. O yüzden oturdum çalışmaya başladım. Deneyelim bir bakalım. Gördüğünüz gibi çalamadım. Yani zıçtım. Neden? Çünkü çalışma evresindeyim zaten. Bunu neden anlatıyorum şimdi? Nasıl çalıştığımı size öğretmek istiyorum. Yani öğretmek değil de tavsiye etmek. Şimdi dedim ki burada hızlanan bir yer var. İlk önce şöyle bir tapping yaptım. Sonra dedim ki of dedim ya, ölüyorum yani. Şimdi bir dinleyin bakın. Yani üstte modern bir şey var. Altta bir de yani notaları buldum. Tamam, yerlerini buldum. İlk önce böyle çalıştım. Sonra içime sinmedi. Neden sinmedi? Hep böyle gaza basma var. Dedim ki bunu başka bir şey bulabilir miyim acaba? Eksilttim. Yani sadece şöyle yapıyordum. Dedim bir nota bırakayım. Yani şunun yerine O hızlı olan yerde var ya, onu espri olarak sonlara ekleyeyim mesela. Şöyle yaptım ilk önce. Sonra dedim ki ya çok aynı oldu ya. Hep aynı şeyi yapıyorum. Dedim ki o zaman dedim şu espri var ya, her seferinde ona bir değişiklik katayım. Dedim ki ilk önce şu olsun. İnceldim sonra. Dedim ki başka yere geçeyim sonda da. Tabi daha hala bunun provalarını yaparken kayda girdim. Şuraya geliyorum. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Bir şey keşfedebilirsiniz ama üzerinde oynamalar yapmanız gerekebilir. En içinize oturan şeyi bulana kadar. O yüzden bir şey bulduğunuz zaman o harika oldu, hemen abanayıma geçmeyin. Üzerinde bir şeyler keşfetmeye çalışın. Ayrıca copy pastelerden kaçının. Yani bir şey buldum, arka arkaya arka arkaya aynı şeyi yapmak yerine içerisine küçük espriler katabilirsiniz. Bir deneyelim bir daha. Fena olmuyor değil mi? Şimdi ben oturacağım, bunu çalışmaya devam edeceğim. Burada yayını kapatıyorum. Yayını diyorum. Canlı yayınlardan alışmışım artık. Yayını burada kapatıyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ben buna çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Pazar gününe hazır etmeye çalışacağım inşallah. Olmadı pazartesi gününe videoyu paylaşmak istiyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Ama en önemlisi koç gibi kalın. Hadi görüşürüz.